Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Kıymetli dostlar, hepinize çok selam ediyorum. Zihinsel özürlü olan kimselerin ahiretteki durumu nedir? Vel aklu aslu dini. Dinimizde asıl olan akıldır. Allahu Teala'nın insana bahşettiği nimetlerin en büyüğü hiç şüphesiz akıldır. İnsanı mesul ve mükellef yapan akli dengesinin yerinde olmasıdır. Dolayısıyla bir kimsenin sorumlu tutulabilmesi için akil ve baliğ olması gerekir. Akli dengesi yerinde olmayan kimselerin ahiretteki durumları hususunda şayet bunlar doğuştan aklı olmayıp ömrünü de bu şekilde tamamlamış kimseler ise hiçbir şeyle sorumlu tutulmayacakları kesin olmakla beraber ne olacakları hususunda farklı görüşler vardır. Bazı ulema böyle kimselerin cennete gireceği, bazıları ne cennete ne de cehenneme, ikisinin arasında Arasat Meydanı denilen yerde kalacakları, İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin mektubunda bildirdiği görüşü ise böyle kimselerin toprak olacağıdır. Şayet belli bir yaşa kadar akıllı olarak yaşamış ancak son zamanlarında belli bir hastalık ve sebeplerden dolayı akli dengesini kaybetmiş ve o şekilde ahirete irtihal eden kimselerin durumu ise akli dengesi yerindeyken durumu neyse ona göre hesaba çekilecektir. Sevap ve günah olarak o zamana kadar işlemiş olduklarından hesaba tutulacak, akli dengesini kaybettikten sonraki durumlardan hesaba çekilmeyecektir. Ergenlik çağına gelmeden önce ölen çocukların ne olacağı hususunda ise anne babanın durumu ne ise ona göre tabi tutulacaklardır. Şayet anne baba Müslüman olmayıp ancak Müslüman bir ülkede yaşıyorlar ise Müslüman beldeye göre tabi, tabi tutulacakları görüşü de vardır. En iyisini bilen Allah Celle Celaluhu'dur. Selam ve dua ile.